Evet. Başladı mı? Evet, başlamış. Evet arkadaşlar, burada kalıtım ve inheritance kavramlarına değineceğiz. Çok kusura bakmayın, 8 dakika sonra dil kursum var, o yüzden biraz hızlı geçeceğim. Lütfen kusuruma bakmayın. Abi sonra kalsın istemiyorum. Sonrasında farklı işlerim var çünkü. Burada kalıtım, inheritance kavramına bakacağız. Şimdi benim geçen dönemden kalma yazılım geliştirmeye giriş ödevimden tasarladığım, yani ben bir önceki videolarda da söylemiştim, bir İngilizce, Almanca dil kursunu simüle etmiştim. Şimdi ana class'ım vardı. Ana class'tan yarattığım öğretmen ve öğrenci class'ım vardı ve sonrasında öğretmen class'ından extend ettiğim, yani inherit ettiğim, kalıttığım öğretmenler altında Almanca öğretmenleri ve İngilizce öğretmenleri vardı. Kalıtımını nasıl sağlıyoruz? Extends anahtar kelimesiyle. Yani ana class'ta her class'ta bulunacak ortak özellikleri tanımlıyoruz. Diğer class'ların da kendine ait özellikleri, metotları olabilir. Bu arada metotları da inherit edebiliyoruz. Hadi hemen uygulamaya geçelim. Ben yine person tarafından devam edeceğim. Şimdi şunların hepsini sileceğim. Delete diyoruz. Hemen başlayalım. Şimdi bir tane person. Ne diyelim? Çok pardon. Hemen bir açayım. Super class diyelim. Person. Şimdi yarattık. Şimdi şuraya başına super class diyelim. Şimdi bir insan, çok basit geçeceğim çünkü çok vaktim yok. Erişilebilir olsun diye public string name, public string surname diyeceğim ve public int yaş diyeceğim. Şimdi ben bunları default olarak tanımlıyorum. Şimdi isim ne olsun? Veli. Soyadı işte Arkan olsun. Yaşı da 20 olsun. Şimdi biz bunu başka bir sınıfta person, şimdi diyelim ki insan sınıflarını öğretmek istiyoruz. Mesela ne olsun? Çalışan sınıfı. Sallıyorum şu an. Tekrar oluşturuyoruz. Burada da worker diyelim. Şimdi biz bu inherit'i nasıl sağlıyoruz? Şimdi biz buraya extend dediğimiz an extend deyip zaten orada person yazmamız gerekiyor. Bu şekilde yapınca üst class'tan inherit etmiş oluyoruz. Şimdi person'a geldik. Bir de person'da şey yapalım. Bir tane metot tanımlayalım. Şey yapsın. Static void diyelim. Write info diyelim. Direkt bize değerleri bastırsın. İşte name diyelim. Artı name. Ops, ne yapıyorum ben ya? Artı diyelim. Surname.
Niye hata veriyor? Statiği sileceğiz herhalde. Evet. Surname'e de surname deyip bitirelim. Bir de böyle bir fonksiyonumuz olsun. Şimdi geçelim. Şimdi biz bir tane worker, öncelikle bir tane worker nesnesi yaratalım. Mesela ne diyelim? Worker, worker one diyelim. New worker. Şimdi biz bunu inherit ettik. Görebileceğiniz üzere şimdi ben worker one üzerinden açıkçası galiba burada süper anahtar kelimesi devreye giriyor. Öyle anladım ben. Mesela şurada super nokta write dediğimizde, neyse, biz override tarafına girmeyelim. Bunları sanırım constructor kısmında halledebiliyor olacağız. Ben şimdi person tarafından bir class şey bir değişken oluşturayım. İşte new person diyelim. Şimdi görebildiğiniz üzere ben person one nokta, ben neden buna erişemiyorum acaba şu an? Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bir öncekisini anlamadım. Çalışmamıştı. Class'ı komple silip baştan tanımladım. Person class'ımız duruyor. String name, isim, soy isim ve isim, soy isim ve yaş adlı özellikleri var. İnsan ana class'ımızın, şuraya subclass diyelim. Super class pardon. Aşağıdaki de ve bir yazdırma fonksiyonu var. Bize bilgileri veriyor. Mesela buraya get info diyelim ya. Write demeyelim de. Get info diyelim. Sonrasında aktör diye bir class oluşturduk. Şuraya da get info diyelim. Heh. Şurası niye buraya kaydı? Neyse, anlamadım zaten. Output kısmı. Heh. Evet, devam ediyorum. Output kısmı sağ aldım. Şimdi sonrasında bir aktör sınıfı oluşturduk. Hani şu örneğimizden biz şey yapmıştık. Hani super class'ımız insan demiştik. Hani buradaki öğretmen ve öğrenci değil de buraya bir aktör olduğunu düşün. Ve aktörü de biz insan sınıfından yarattık. Ve ekstra bir de buraya bir şey ekledik. Country yani ülke ekledik. Mesela sout dediğimizde, şimdi ben aktörü yarattım ya. Şimdi paint'imizi açalım. Şimdi aktör person one objesini yarattım.
Şimdi ben bunu gördüğünüz gibi aktör class'ından yarattım. Yani aktörden özellikleri alıyor. Ama ayrıyeten bir de person'dan alıyor default değerleri. Yani ben mesela buraya işte person1 nokta name desem gördüğünüz gibi Brad yazacak. Çünkü oradan extend ettik. Yani şema şu şekilde: person aktöre aktardı. Aktörden de person bir objesine aktardık. Şimdi mesela işte country diyelim. Gördüğünüz gibi USA yazdı. Yani bu şekilde kullanılabilir. Yani inheritance kavramı aslında bu şekilde. Zaten sonrasında constructor yapısında işte süper anahtar kavramına falan bakacağız. Getter setter'lara bakacağız. Hani oralarda hani çok daha kısa yollar var, işte dışarıdan input yollayarak falan yapılıyor. Hani ufak bir örnek olarak bu şekilde düşünebilirsiniz. Ana class'ta aşağıdaki class'larda ortak olacak şeyleri giriyorsunuz. Yani insan class'ında hani her class'ta ortak olacak ne vardır? İsim, işte herkesin bir adı vardır, soyadı vardır, yaşı vardır. Bla bla. Bu liste uzar gider. Ben sadece hani kısa bir örnek olsun diye yaptım açıkçası. Kurstan da erken çıktım bu arada. Hani problem kafama takıldı. Yarım saat erken çıktım. Evet, yani bu liste uzar gider ve alt class'larınızın da kendine ait metotları ve özellikleri olabilir. Ancak hani temelde yukarıdakilerden de extend ettiği için onları da alır. Yani aktörün de bir ismi vardır, soyadı vardır, yaşı vardır. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Mesela aktör class'ından oluşturduk. Mesela ben buraya işte person1 nokta get info dediğimde bakın işte Brad Pitt yaşı 50 dedi. Peki ben buraya artı bir de country dersem bakın burası hata verir. Çünkü ben country'yi bunun içerisine taşıdım. Country aktöre ait bir şey. Ana class'ı person'a ait değil. Yanlış şey yapmayın. Ama ben burada country tanımlamış olsaydım aktör Java'da yine kullanabilecektim. Çünkü neden? Çünkü person ana class'ımız, super class'ımız diye düşünebilirsiniz. Bir de ne diyelim? İşte yaşına 5 ekleyelim. Şu an tamamen yani öyle demeyelim de. Belki daha iyi bir örnek bulursam hemen söyleyeyim. Bir de mesela bir partner atandığını düşünelim. Yani onu boş verin. Yaşını atıyorum 5 yıl ekleyelim. Yani burada diyelim ki static void içerisine bir değer alsın, integer age plus diyelim.
Açalım. Identifier ne? Identifier expected diyor. Burada isim vermedik. Ne diyelim? Age plus diyelim. Yine içerisine aynısını alsın. Ama bir değişiklik olsun. Bunu ne yapalım? İçerideki değişken age alt, şuraya aslında şöyle yapalım. Age alt plus diyelim. Şurası alsın. Age artı eşit 5 diyelim. Pardon. İçerisine gönderdiğimiz değer kadar yaşına yaş eklesin. Yani age artı eşit age plus diyelim. Kapatalım. Burada niye hata alıyoruz? Non-static variable age cannot be referenced from static context. O zaman void'i mi silmemiz gerekir? Evet, void function ama biz bunu return edeceğimiz için static int diyelim. Void'i silelim. Şimdi return age diyelim. Şu an bayağı karıştırdım, hemen dönüyorum. Tamam, public yazmamız gerekiyormuş, static değil. Zaten statik anahtar kelimesini de sonraki bölümlerde işleyeceğiz. Ben de tam şu an ana hakim değilim. Biz buna bir şimdi super class'ımızın içinde bir değer var ve biz bunun içine yaş değişkeni yolladığımızda kullanıcımızın, yani yarattığımız aktörün yaşına o kadar yaş ekliyor. Şimdi yapalım. Şu an person.getInfo'ya baktık. Şu an gördüğünüz gibi yaşı 50. Şimdi ben person1 nokta age plus diyorum. Benden şimdi bir tane değer ekliyor. 5 yıl ekleyelim. Bakalım şimdi şöyle belli olacak mı? Evet, gördüğünüz gibi yaşına 5 ekledi. Ne yaptık? Öncelikle çağırdık. Zaten buradan default olarak 50 belirlemiştik. Sonrasında age plus'ı çağırdık person ana class'tan. Bu ne yapıyor? İçine yolladığımız değer kadar yaşını ekliyor. 5 yolladık. 50 idi zaten. 5 ekledi, 55 oldu ve bunu return etti. Yani bu değeri geri döndürdü. Aslında return etmeden de biz bunu yapabiliyor muyuz diye düşünüyorum. Mesela void yapsak çalışacak mı? Şu an tamamen deneme yanılma. Mesela böyle yapsak, çalıştırsak oluyor mu? Bu şekilde de oluyormuş mesela. Çünkü hani herhangi bir değer döndürmeye de gerek yok yani void olarak da düşünebilirsiniz. İşte bu class'ı, bu fonksiyonu şey diye düşünün. Yaş arttırıyor. Yani yaş arttırıcı age plus, bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi super class'ın içerisinde oluşturduğum metodu ben bir alt class'ta kullanabiliyorum. Ama mesela alt class'ta oluşturduğum bir şeyi mesela person'dan yaratmış olsaydım bunu kullanamazdım. Yani mesela şey yapalım. Person'ı diyelim ki person 1'i biz mesela person, aslında dur, onu zaten kullanabiliyoruz. Ne yapalım?
Mesela biz şu fonksiyonu alalım, aktöre koyalım. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Peki ben şimdi bir person class'ından bir tane yaratayım. Person 2 diyelim. New person. Şimdi ben bunu yarattım. Gördüğünüz gibi yaratıldı. Peki ben bu Age Plus'ı kullanabilecek miyim? 2 nokta. Gördüğünüz gibi Age Plus'ta, Age alt plus'ta gördüğünüz gibi hata veriyor. Cannot find symbol, yani bulunamadı diyor. Çünkü biz bunu aktör altında tanımladık. Person objesinden türeyen, yani person class'ından türeyen bir objede biz mesela bunu biz kullanamayız. Yani burada anlayabilirsiniz. Mesela şimdi fonksiyon buradayken age plus diyorum. Biz aktörden yarattığımızda aktör zaten buradan inherit ettiği için aktörde kullanabiliyoruz. Ama mesela biz age plus'ı aktör içerisinde yazdığımızda ama person'dan bir nesne oluşturduğumuzda, mesela P2 diyelim person 2'ye. Şimdi bu aşağıda kalıyor. Biz bundan yaratıyoruz. Yani yukarıdan aşağı oluyor bu aktarmalar. Aşağıdan yukarı değil. O yüzden biz ona erişemiyoruz. Mesela, çünkü aktörü tanımladık. Age plus'ı. Age plus şuradan sildik mesela. Buraya age plus dedik. Person'dan obje yaratıyoruz. P2. Ama biz bu age plus'ı kullanamayız. Çünkü person ana class. Yani aktörle herhangi bir bağ var. Sadece aktör person'dan alıyor. Ama person aktörle bir alakası yok. Şey olarak. Yani person'dan oluşturduk ama aktöre ulaşamayız. Ama mesela sallıyorum, person'ı biz aktörden inherit etmiş olsaydık yapabilirdik. Ama görüldüğü gibi öyle bir şey yapamıyoruz. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani biz person'a burada aktöre tanımladığımız için, person tarafından oluşturduğumuz için bunu kullanamıyoruz. Kaydetme diyelim. Bunu da alalım. Ctrl X deyip şuraya geri yapıştırayım. Şurayı da silelim. Inheritance kavramına, kalıtım kavramına burada bir ufak bir göz attık. Video bir tık uzun oldu. Kusura bakmayın. Ben de yeni yeni öğreniyorum. Ancak çok önemli bir, yani nesne tabanlı programlama çok önemli olduğu için üzerinde durmak gerekiyor. Bir sonraki videoda constructor, getter setter'lar tarafını devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.